Sevgili Sosyal Lig severler, Sosyal Lig onuncu haftadan herkese merhabalar. Ahmet abim hoş geldin. Nasılsın abim? İyisin?
Hoş bulduk Mustafa, sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Nasıl geçti dokuzuncu hafta?
Dokuzuncu hafta ikiye ayrılıyor. A. Valencia'yı alıp kaptan yapmayanlar, B. Valencia'yı alıp ka- kaptan yap- yapanlar ve yapmayanlar olarak ben Allah'tan A grubunda yapanlardandım. Bir zaten ondan puan aldık. Fener'in kaleci Volkan şey Altay batırdı. Fener'in defansı batırdı. Başakşehir'in orta sahası batırdı. Forveti batırdı. Allah Valencia'dan ra- razı olsun.
Kaleci
Yani Başakşehir'in kalecisi oynamadı falan. Garip garip işler oldu. Bir Valencia sayesinde üç beş puan aldık da. Gene Allah'tan üç, üç rakamı yakaladık yani ama tabii yetmedi ya. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle abi. Ortalama geçti benim için de abi. Son güne çok iyi girdim.
Aha.
Yani yüz puanda falan girdim. beş tane kemiksiz oynamamış oyuncum var. Ee, dedim ki yüz otuz yüz kırkı görecek, tamam. Bu sefer oldu. <laughs> Ee, on puan on beş puan arttırabildiler. İşte Hasan Ali bir aldı. Bakasetas üç aldı. İşte Münir vardı, alamadı. Ee, Kenny sağ olsun, birazdan ona değineceğim, bir aldı. Dolayısıyla on puanla elimde patladı. Son gün beni çok üzdü. Ama oyun bu. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde ne varsa onu yiyeceğiz. İşte oyunun...
Resmen kara, kara pazartesi oldu ya.
Evet.
Kara cuma değildi, kara pazartesi oldu yani.
Sorma abi. Yani oyunun maalesef şans kısmı bu sefer bize gülmedi diyelim. Ama gene ilk yirmide genel klasmanda on yedinci sıradayım.
İyi aman.
Bakalım yavaş yavaş genel klasmanda inşallah şekillenince bu buralarda gidip gelsek şu an için yeterli diye düşünüyorum. İstersen hiç hız kesmeden e, hemen onuncu haftaya başlayalım.
Başlamadan önce Mustafa ben şöyle araya bir gireyim de yine bu e, YouTube kanalları olan Cumartesi Bey'i Sosyallik diye bir kanal var arkadaşlar. Ben keyifle takip ediyorum kendilerini. Onlar çok selam söylemişler bana ve aleyküm selam diyorum kendilerine. Daha bu haftaki videoları düşmedi. Merakla bekliyorum.
Evet.
Yani oraya da seyredelim. Biz de seyredelim. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bol puan diliyoruz.
Aynen. Hatırlattığın için çok teşekkür ederim abi. Videolarını ben her hafta izliyorum. Bu hafta da ben konuk oldum oraya. Davet ettiler sağ olsunlar. Video yayınlanmadığı için bir an aklımdan gitti. Seninle konuşmuştuk zaten.
Evet.
Ee, video yayınlanınca heyecanla bekliyoruz. Biz de bu hafta ben orada konuktum. Haftaya da e, bir draft falan önümüzdeki günlerde bir sözü oldu. Bakalım güzel, eğlenceli günler bizi bekliyor arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlar Cumartesi Bey Sosyallik kanalını bence mutlaka takip etsinler. Güzel yorumlar oluyor e, deyip yeni haftaya başlayalım.
Hemen.
E, abi ilk maçımız kadrolarını göreceğimiz maç Alanya Antalya. Söz sende abi.
Bu maçın kadrolarını görmemiz açısından en iyi takım Antalyaspor. Alanyaspor'un kadrosunu ben çok fazla açıkçası önemsemiyorum. Alanyaspor'un futbolunu beğenmiyorum. Her ne kadar Hatay deplasmanında yüzde yetmiş topa sahip olmayla oynasalar da bir sıfır mağlup oldular. Alanyaspor'u ben beğenmiyorum.
Ee, Antalya Spor yani Konyaspor karşısında son dakika golüyle berabere kaldılar. Yani sonuçta çıkışa geçmeleri gereken maçlardan biri Konya maçıydı. Onda olmadı ama Alanyaspor deplasmanından ben üç puanla döneceklerine inanıyorum. Yine de kale defansa girmiyorum arkadaşlar. Orta sahadan Fernando Wright diyebilirim. Kahin'de de Antalyaspor. Bu arada da bu hafta da Kahin'de dokuzda sekizde kaldık. Şey yatırdı. Son maç Başakşehir.
Başakşehir maçı yatırdı. Belki Trabzon, Kahin Trabzon tarafı almış ama bazı arkadaşlar da ilk maçta Gaziantep Adana Demir'de yatmış olanlar olur.
Aldı.
Adana Demir tarafında olanlar vardı galiba.
Ben Ahtapot'u Ahtapot'u alırım diyordum.
Evet.
Başakşehir yatırdı.
Nasip abi, inşallah onu da alacağız.
Öyle. İnşallah.
Kolları tutacağız. <laughs> Abi ben de şimdi Alanya Antalya maçı ile ilgili şöyle söyleyeyim.
İnşallah.
Genel klasman kadrolarımda bulaşmayı düşünmüyorum. Ama e, ilk maç kadrolar açıklansın. E, o anın verdiği bir gaz oluyor. İlk maçın e, heyecanını yaşamak istiyor insan. Bulaşacaksam da bir tek e, burada Antalyaspor'dan Haji Wright'e bulaşırım. Ama tekrar söylüyorum, hani çok içime sinen bir şey bulaşma olur mu? Olmaz. Daha farklı oyuncular var, daha farklı forvetler var. O yüzden e, Alanya tarafından da ben Alanya'nın yeneceğini düşünüyorum. Ben Alanya tarafındayım diğer arkadaşlar için de ben sadece Efecan'ı tavsiye edebilirim. O da penaltı kullanması sebebiyle. E, Alanya'nın mutlu olabileceği bir maç olarak düşünmüyorum. E, ortadayım. Kain'de Antalya tarafındayım. E, tercih edersem Haji Wright çok düşük ihtimalle diyeyim genel klasman kadroma. Ha, şey kadrolarıma, yedek kadrolarıma e, mutlaka alırım. Ama e, ana kadromda, genel klasman kadromda düşünmüyorum abi. Hemen bir sonraki maçım Karagümrük Hatay.
Evet.
Söz sende abi.
Karagümrük bu hafta Fenerbahçe'ye dört gol attı ama Karagümrük iyi bir takım mı? Ben Karagümrük'ü açıkçası beğenmiyorum. Zaten bu maç Karagümrük'le Volkan Demirel'in maçı olacağını düşünüyorum. Avcunun içi gibi biliyor Karagümrük'ü Volkan Demirel. Yani o yüzden gergin bir maç olma ihtimali kuvvetli diye düşünüyorum. Ee, Fenerbahçe Karagümrük maçı ile ilgili Fenerbahçe kısmında değiniriz. Dediğim gibi Karagümrük'ü beğenmiyorum. Bu maçta ben yine de Volkan Demirel faktörünün yine bir adım önde olduğunu düşünüyorum. İki haftadır galip geliyor. Kale defansa girmiyorum. Orta sahadan ya Mustafa ben bu maça girmiyorum.
Anladım abi. Valla e, teşekkür ediyorum abi.
Girmiyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim. Birkaç sebebi var. Şimdi ben Hatay'ın eğer son iki haftaki maçını, Hatay'ın son iki haftaki maçını unutacak olursam Karagümrük'ten normal şartlarda dörtlerim. Şu andaki fikrimde dörtleme taraftarıyım Karagümrük'ten. E, dün de böyle söyledim arkadaşlarım yayında. E, ama Hatay'da bir teknik direktör değişikliği oldu. Biraz e, dikkatli olunması gereken maç. E, burada şunu söyleyebilirim. E, ben Kouassi'yi çok beğeniyorum. Hatay o pozisyonları verecek midir? Bence verecektir.
E, Diagne mi Kouassi mi oynar, bunu öğrenmemiz bence önemli. Ben bunlardan birini e, kadrolarıma almayı düşünüyorum. İkinci bir durumda şu, e, yani ben istiyor muyum? Evet, e, istiyorum. Hani e, Borini konusunda almayı istiyor muyum? İstiyorum. Ama istemesem de almak zorundayım. Ya bu hafta özelinde özellikle seçilme oranı en yüksek oyunculardan biri olacaktır diye düşünüyorum. Ee, yani genel klasman kadrosu kuran arkadaşlar mutlaka Borini'yi kadrolarına almaları lazım. Yani olası bir skor katkısında almayan arkadaşlar çok geri düşebilir. Ha, Borini tutar iki üç gol atar demiyorum. Ee, öyle haftalar oluyor ki bu hafta mesela orta sahadan bir tane gol atan bulan adam aldı götürdü. Çünkü hani Tayyip, Valencia genel klasman kadrolarının çoğunda vardı. Burada şimdi Mensah'ı alan götürdü, yani penaltıdan gol attı. Alan da var genel klasmanda. Öyle bir şey olursa da bayağı üzülürsünüz arkadaşlar. E, o yüzden ben Borini'yi mecbur alıyorum. Onu söyleyeyim. Yani son anda bir çılgınlık yapıp bir risk almazsam yüzde yüz alacağım. O riski alacağımı da düşünmüyorum. Onu da belirteyim. E, bir de burada e, yani Viviano ile Caner kısmındayım. Şöyle ki Hatay gol atabilir mi? Atar. E, yani düne kadar, dün akşam bu kadar hatta karamsar değildim. Viviano Caner alıp geçmeyi düşünüyordum. Ama Hatay bu. Yani son iki maçta toparladı. Bir teknik direktör değişikliği söz konusu. E, Caner duran topların başında e, akan oyunda da oluyor. Caner'i de alma ihtimalim var. E, ama Viviano konusunu bir daha bir düşüneceğim. Yani şu kısaca Caner ve Borini büyük ihtimalle olacak. E, Viviano ve Kouassi Diagne denklemini çözüp, düşünüp, genel klasmanda tercih edilme oranlarına bakıp biraz da araştırıp o şekilde tercih edebilirim diye düşünüyorum. Hemen bir sonraki maçımız Kasımpaşa Adana Demir. Buna ben başlayayım istersen abi.
Tabii tabii.
Ee, Kasımpaşa'dan her ne olursa olsun gol yiyeceğini düşünmeme rağmen Hader Conay tercih edilebilir. Çünkü iki üç gol de yese e, Kasımpaşa bir penaltı olur. Topun başına geçer, gol atar. dokuz on puan alır. Geçmiş olsun almayanlar için. Yani ben burada Adana Demir tarafındayım. Onu baştan belirteyim. Yani Adana Demir'de e, Onyekuru Belhanda hangisini isterseniz ikisi de şimdi Belhanda penaltıları da kullanıyor. Ama burada şöyle bir durum da var. Assombalonga ilk on bir başlarsa düşük de bir ihtimal olsa e, penaltıları alma ihtimali var e, Belhanda'dan. E, yani vereceğini ben de çok düşünmüyorum Belhanda'nın ama öyle bir ihtimal var. Hani bilin diye söylüyorum. E, bu sebepten dolayı e, yani Onyekuru Assombalonga tarafındayım. Alma ihtimalim var bu iki oyuncuyu. E, ama ilk defa yani ben hiç yapmadım herhalde bir maçtan karşılıklı oyuncu alma olayını.
defans çok bulamazsam ki ben biliyorum şu anda listeyi hazırladığım için çok fazla defans şeyi bulamadım ben. E, seçeneği ta-, e, yaygın bulamadım. O yüzden bir ihtimal Hadergjonaj'ı alma ihtimalim var ama düşük. Onu da söyleyeyim çünkü çok da içime sinmiyor karşılıklı oyuncu almak deyip sözü sana veriyorum.
Mustafa, senle biz iki yıldır video çekiyoruz değil mi yaklaşık?
Evet abi.
İki yıldır ilk kez bu kadar ayrı düştüğümüz oldu ilk üç maçta. Ben, ben de
Öyle bir hafta işte abi bak hesap et, öyle bir hafta.
evet.
Bence çok güzel fark oluşturulabilecek. Yani genel klasmanda ve bazı yerlerde bu hafta çok e, ciddi farkların olabileceği bir hafta. Çok net bir şekilde.
Aynen. Ben Adana Demirspor'un ligin ilk başındaki etkili futbolun artık yavaş yavaş uzaklaştığını düşünüyorum. Kasımpaşa'nın da çıkışta olduğunu düşünürsek Kasımpaşa'yı Kahin'de o sebeple bir adım önde görüyorum. Hadergjonaj'ı ben mutlaka ama mutlaka alacağım kadroma. Kale girmiyorum bu maçta. Belki de Selina da düşünülebilir sürpriz kadrolara yalnız. Forvet'te herhangi bir tavsiyem olmayacak. Sadece Hadergjonaj gibi görünüyor bu maç benim için.
Abi <coughs> çok teşekkür ediyorum. Hemen bir sonraki maçıma geçiyorum. Kayseri Galatasaray. Ben bir tık Galatasaray tarafındayım. Boğa'yı kadroma büyük ihtimalle alacağım. Ee, burada Kerem'in ve Yunus'un kesik yiyebileceği, özellikle Kerem'in kesik yiyebileceği konuşuluyor. Ee, bu sebepten dolayı Rashica e, galiba ismin telaffuzu o şekilde olduğunu düşünüyorum. Ee, sol açıkta onun oynayacağını düşünüyorum. Oynayacağına kanaat getirirsem alabilirim. Forvet'te de Icardi oynayacak sesleri yükselmeye başladı haber sitelerinde. Ee, penaltı da kullanıyor Icardi. Galatasaray bu. Kayseri Galatasaray'ı e, gol atar mı? Atabilir ama ben Boğa'yı o sebepten dolayı almıyorum. Kayseri çok pozisyon veriyor. Bu hafta Bilal kurtarıcı olur mu? Ee, çok ihtimal vermiyorum. Gene kurtaracaktır illaki topları ama Galatasaray'ın bir şekilde gol bulabileceğini düşünüyorum ve bu golün içinde de hani Boey Icardi olması bana yeterli. Rashica'yı düşüneceğim. E, o yüzden şu anki görüşüm, bugün salı günü arkadaşlar. Salı günü itibariyle görüşüm Boey ve Icardi tarafında. Kayseri tarafına dönme ihtimalim hiç yok. E, yani fikrim değişse de Galatasaray çerçevesinde değişir. E, Kayseri tarafına dönme ihtimalim e, hiç yok. Onu belirteyim, söz vereyim.
Peki Kerem'i keserse Türk kim oynatacak?
Abi e, Kazımcan oynayacak diyorlar. iki milyon. Bu arada onu da söyleyelim. Yani Galatasaray'dan defans oyuncusu yedek kadrolarında tamamlamak istiyorsanız Kazımcan olabilir. Onu alabilir.
O zaman Saş- Sacha Boey'i kesecek.
Yo, Kazımcan'ı solda oynatıyor.
Solda. O zaman bu şeyi neydi o yeni gelen Dabo, Dobo'yu mu kesecek?
Ya, onu kesebilir, onu kesebilir. Galiba onda zaten bir sakatlık durumu falan da vardı. Veya başka bir stoper pozisyonunda mı oynatabilir? Olabilir. Yani Kazımcan'ı oynatacağı hakkında ciddi söylentiler var. Yani Kerem'i kafadan silmiş. Kerem'e bir e, ultimatom mu denir, ne denir? Onu verecek. Yani Berkan'ı bile oynatabilir. Bilmiyorum ama emin olduğum şey şu, şu an itibariyle, salı günü itibariyle Kerem Aktürkoğlu veya Yunus'tan, ki büyük ihtimalle Kerem bu, birini kesecek. Orada e, değişikliğe gidecek çok net. Abdülkerim, Kazımcan, e, iki tane Türk, üçüncü de Yunus olur. İkisini birden keserse e, o zaman belki, bu benim tahminim ama bir bilgi değil. O zaman belki yani Yunus ve Kerem'in ikisini birden keserse orada Berkan'ı bile oynatabilir mi? Oynatabilir. Hiç belli olmaz diye belirteyim abi.
Evet.
E, yani o, Yunus ve Kerem'in kulağını çekecek tarzı söylentiler var. Haber sitelerinde haberler var. Daha da Cuma gününe kadar daha net olur. Ee, belirteyim.
Evet. Yani işte yaklaşık son iki üç dakikamızı bu maçla ilgili karşılıklı konuşmakla geçirdik ve bir şeye ulaşamadık. Yani kim oynarken o yüzden ben bu maça girmiyorum ama zevkli bir maç olacağını hissediyorum.
<laughs> Evet.
Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kahin tarafında seninle aynı fikirdeyim. Galatasaray tarafındayım bir tık ama herhangi bir oyuncuya ben bu maçta girmeyi düşünmüyorum. Zor maç.
Abi teşekkür, teşekkür ediyorum. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Konyaspor Gaziantep. Söz sende abi.
Haftanın dörtlenecek bir maçı olduğunu düşünüyorum ama kısır skorlu bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, kalede Sehic, Guilherme fiksimiz olacak zaten. Onu yapabilecek bir şey yok. Orta sahada Konyaspor'dan oyuncu tavsiye etmek çok zor. Ben bu hafta artık ne dersiniz, altıncı ismi nedir? Hacı Ahmetoviç'i düşünüyorum. İleriden de Muhammed Demir alınabilir diye düşünüyorum açıkçası. Kahin tarafında Konyaspor.
Aziz Ahmetoviç'i notlarıma yazdım. Senin bu tarz e, yorumların genelde tutuyor abi.
İnşallah tutsun gene.
Şimdi ben de Konyaspor'un dörtlenecek, <coughs> dörtlenmesi gerektiği tarafındayım. Yani genel klasman mantalitesinde oynayıp da bu takımdan dörtlemeyen arkadaş olursa e, üzülebilir. E, bu bir risktir. Dörtleme e, tercihi. Ben büyük ihtimalle dörtleyeceğim. Yani Gaziantep'in e, defansı zaten Allah'lık. Üstüne üstlük bir de Djilobodji, Ertuğrul Ersoy da cezalı. Sagal'ın da, yani defans değil Sagal ama Sagal'ın da durumu belirsiz. Oynayıp oynamayacağı. Yani Konyaspor Gaziantep'i yenecektir. Yani Konyaspor'un da hücum gücü çok hoşuma gitmiyor ama evet evet mecbur burada değerlendireceğiz.
Çok zayıf, çok.
Yapacak bir şeyimiz yok. Burada da ben yani oyuncu isimleri şu şekilde, bunlardan dört tanesini seçeceğim. Sehit, Guilherme, Ahmet Oğuz, ee, Bytyqi, e, Hadzi Ahmetoviç sen dedin şimdi. İleride de Muhammed ama büyük ihtimalle Seyit, Guilherme, Bytyqi, Muhammed olarak yapabilirim. Ee, e, burada Enri Çekici de değerlendirilebilir ama on bir garantisi yok. Ben görmüyorum.
Yok.
Aslında olsa alınabilir. Ee, Bruno Paz'ı falan kesmesi gerekiyor. O ortadaki üçlüyü ben kolay kolay keseceğini de düşünmüyorum. Kanatları atabilir. Sağ kanada Muriç'in yerine atsa Çekici orada iş yapmaz. Ee, yani değişik bir şey. O yüzden Çekici'yi alamıyorum. Yoksa Bytyqi'nin performansını çok bayıldığımdan, beğendiğimden değil. Mecbur e, bir tane orta saha alınmalı diye düşündüğümden e, alacağım e, Bytyqi'yi deyip hemen bir sonraki maçıma geçiyorum.
Aynen.
Bir sonraki maçım Başakşehir maçı. Söz sende Başakşehir İstanbul.
Başakşehir herhalde geçen hafta sosyallik oynayanların yüzde sekseninin kadrosunda dört futbolcuyla temsil edildi ve hepimizi yaktı. Yani ben o maçın çok sağlıklı olduğunu açıkçası düşünmüyorum ama İstanbulspor karşısında ne yaparlar? Bu hafta içi gene Avrupa Kupası maçları var. Bir de Sivas maçı sonrası Emre Belözoğlu Bernard Traore'yi kesebilir tarzda bir konuşma yaptı. Duydun mu bilmiyorum. Kaybetmeye tepki veren futbolcularla oynamaya devam edeceğiz. Tepki vermeyen futbolcularla işimiz yok gibi tarzında bir şeyler söyledi.
Onu o anladım ama ben onu Traore'ye değil de Kenny'e yordum. Yani Traore ile ilgili mi söyledi bilmiyorum ama
Yedikleri ikinci goldü galiba. Bernard Traore'nin büyük hatası. Yani kaptırdı ve adam kovalamadı.
he.
Yani kaptırdı topu. Tamam, problem yok. Adam kaçtı gitti, gol oldu. Ben ona yordum.
He.
Sen Kenny'e yordun. Yani birilerine yoruldu bu. Zaten rotasyondan dolayı Başakşehir'in kadrosunu bilemiyoruz. Bir de bu çıktı.
Evet.
Yani çöz çözebilirsen puzzle'ı. Ha yine de dörtleyecek miyiz? Bence mecbur yani. Mecbur dörtleyeceğiz. Kalede biz Volkan'ı beklerken Muhammed Şengezer çıktı. Avrupa'da oynuyordu Muhammed normalde. Bu hafta Perşembe günü Avrupa Kupası maçında Muhammed olursa kalede Volkan'ı koyacağım. Sol bekte Hasan Ali olursa Lima. Lima Hasan Ali tersini düşünüyorum. Münir Serdar arasında gidip geliyorum. İleride de Okaka.
Ee, evet abi teşekkür ediyorum. Yani Başakşehir dörtlenir mi? Dörtlenmesi gerekir mi? Gerekir. Ama işte buyur. Geçen haftadan da yaşadığımız gibi. Yani bir şekilde Avrupa maçından bir tahmin yürütüp e, dörtlemeye çalışacağız. Şimdi biz size burada ne dersek yanlış olur ama ben şöyle söyleyeyim. E, ileride artık Okaka'nın olacağını düşünüyorum ben Avrupa'da oynasa bile.
Aynen.
E, Ken, yani Kenny'nin geçen hafta Sivas maçındaki oyuna katkısı köşe bayrak direğinden daha az. Yani bayrak direği en azından e, durduğu yerde futbol oyununa daha fazla katkı sağladı. Her topu kaptırın bir insan ya. Bir tane olumlu pas atamaz mısın? üç metreye. Hareketli bir top geliyor. Arkası dönük. Okaka vari oynamaya çalışıyor. Arkası dönük. Yanına pas atacaksın ya. Yanına ya. Ben dedim ki maçı izlerken Telegram grubundaki arkadaşlara. İşte onlar Trabzon maçını izliyordu. Kenny bende olduğu için ben Başakşehir maçını izliyorum.
Ya Kenny nasıl, Kenny nasıl falan diyorlar. Dedim ki abi yani Emre kırk beş dakika eğer beklerse ben bu Emre'nin futbol oyun bilgisinden şüphe ederim. otuz da alması lazım. Yani kırk beşi gene iyi bile bekledi bence Emre. Emre'nin sabrına hayran kaldım. Bak, takımında olmasına rağmen söylüyorum bak. Ben gol atmasını istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Takımı da bitirdi. Her atağı bitirdi. Her atağı bitirdi. Bu kadar kötü olunmaz ya. Yani çok kötü bir futbolcu. Sivas maçında öyleydi. Bir maç daha izledim. O maçta da beğenmedim. Herhalde bir daha izlemeyiz diye düşünüyorum. Ee, izlersek de artık kupalarda, mupalarda, Ziraat Türkiye Kupası'nda olursa orada izleriz herhalde. Ee, bu maçla ilgili benim görüşlerim bu şekilde. Dörtleyeceğim ama Avrupa maçını bekleyeceğim. Ee, nasıl dörtleyeceğiz?
Aynen.
Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Evet abi, Beşiktaş Trabzonspor maçı, söz sende.
Beşiktaş çok zorlu bir Giresun deplasmanından puanı, üç puanı aldı mı aldı. İyi futbol oynadı mı oynamadı ama sonuç itibariyle üç puanı aldı. Senin gibi kadrosunda Tayyip Talha olanlar <laughs> iş yaptı. Tebrik ediyorum bu arada. Ee, Kahin'de ben bir tık Beşiktaş'ı önde görüyorum bu maçta. Çünkü Trabzonspor'da ufak da olsa ben bir kriz olduğunu hissediyorum. Kale defans konusunda kalede tavsiyem yok. Defansta Rozier veya Tayyip'ten biri arkadaşlar. İkisi birden değil. Orta sahada ben N'Koudou'nun ilk on bir başlayacağını düşündüğüm için N'Koudou'yu alacağım. Forvet'te de Weghorst'u alacağım mutlaka. Yani N'Koudou, Weghorst mutlaka alacağım. Rozier ve Tayyip'ten de birini alacağım. Normalde derbi maçlarda bir iki maksimum geçerdim. Ben bu hafta üç oyuncuyu alacağım.
Ghezzal oynayacağını bilsen alır mısın?
Ya Ghezzal için hatta geçen hafta seninle bunu konuştuk. Ghezzal'ın sakatlığının ciddi olduğunu ve bu iyileşme sürecinin biraz uzun süreceği söyleniyor. O yüzden en az bir iki üç hafta daha böyle sonradan oyuna gireceğini yazdılar Twitter'da. Beşiktaş'ı takip eden spor yazarları. Ben ondan sonra Ghezzal'ı hatta bu hafta kadromdan çıkardım. Çünkü Ghezzal'ın sakatlığı üzerine gidilirse artabilecek, uzun sürebilecek bir sakatlıkmış.
Evet.
O yüzden iki üç hafta daha ilk on bir görünmüyor dediler.
Evet. Ya ben de şimdi şöyle söyleyeyim. Ya bu maç özelinde Beşiktaş tarafındayım. Ee, bir iki tık Beşiktaş tarafındayım. Ee, ama bunun e, antitezi de var tabii ki. Şöyle ki e, yani Trabzon dört maç yapacak on günde. Yani on günde zaten bu maçta da Kasımpaşa maçında da gördük. Artık futbolcular e, daha ikinci maçta biraz yorulmuşlar. Yani Bakasetas, Trezeguet, Hamsik sürekli aynı futbolcular oynuyor. İşte rotasyon özellikle Bakasetas, Trezeguet tarafında e, çok kısıtlı, Visca'da sakat olduğu için.
E, Trabzon Monaco maçı oynayacak. Dönecek Beşiktaş'a gelecek. E, Beşiktaş da dinlenik zaten. E, Avrupa'da oynamıyor. E, yani Beşiktaş tarafındayım o yüzden. E, evinde de iyi oynuyor. Süratli futbolu benimsiyor. Yani Trabzon e, bir tık geride kalıyor <laughs> bana bu maçta. Ben de Ghezzal'ın oynayacağını bilirsem Ghezzal'ı mutlaka alacağım. N'Koudou'yu bilirsem Ghezzal şüpheli derlerse N'Koudou'yu alacağım. Bir tane orta saha alacağım. E, bir de büyük ihtimalle Weghorst'u alacağım. Şu anki düşüncelerim bu şekilde. Sonra diğer tarafa dönüyorum. Abi derbi maç. Ben e, yani bu yaşıma kadar derbilerde çok net favori olduğunu söylenip de böyle çok rahat bir şekilde maç kazanan takım görmedim. Ne olursa olsun. Yani Trabzon yorgun olur, bilmem ne olur, şu an kötü futbol oynuyor olur, karışıklık olur, bir şey olur. Abi yine de derbi maç. Bir tık beni o korkutuyor. Ee, o yüzden acaba çok da bulaşmasam mı diyorum. Yani bunu Cuma'ya kadar düşüneceğim. Sizin de düşünceniz hani bu şekilde olsun arkadaşlar. Bizim tavsiyemiz bu yönde olsun. Değerlendirecekseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şu anki fikrim girme taraftarıyım. Yani Ghezzal ve Weghorst tarafında. Ama Cuma'ya kadar düşüneceğim. Ee, hatta Trabzonspor'un Avrupa maçını izledikten sonra orada bir de eskaza Allah göstermesin tabii de yani ufak tefek sakatlıklar, bilmem neler, erken oyundan çıkmalar, yorgunluklar falan görürsem biraz daha Beşiktaş tarafına mecbur kayacağım diye düşünüyorum. Benim de düşüncelerim bu şekilde. Hemen bir sonraki maça geçiyorum abi. Sivas Giresun. Ee, ilk ben paylaşayım istersen. Ben bu maça hiç bulaşmayacağım. Yani iki taraftan da herhangi bir oyuncu tavsiye etmiyorum. Başladığı gibi bitme ihtimali yüksek. Gol atanın kazanma ihtimali olan bir maç. Hiç genel klasman kadrolarımda girmeyeceğim. Sürpriz kadrolarımda bile girecek bir oyuncu bulamıyorum. Söz sende abi.
Çayımı, çekirdeğimi, cipsimi bile almam bu maçı seyrederken.
Evet. Kapatırım televizyonu.
Kapatırım, başka kanalı seyrederim daha iyi. Avrupa'dan futbol seyrederim.
<laughs> Evet abi, teşekkür ediyorum.
Tavsiye yok.
O zaman son maç Ankaragücü Fenerbahçe.
Evet.
Söz sende abi.
Şimdi ben elli bir yaşındayım. Yaklaşık on iki yaşından beri Fenerbahçe'yi seyrediyorum. Bunun son iki üç yılı İstanbul'da geldikten sonra hep stattayım, her maça gidiyorum. Hayatımın en zevkli, en stresli maçlarından birini yaşadım. beş dört gerçekten mükemmel bir şey oldu. Ha, acı çektik mi? İlla ki acı çektik ama ya sonuçta üç puanı aldık ve son dakika golü her zaman her takıma taraftarına zevk verir. Yalnız burada şöyle bir şey var. Şimdi Karagümrük Fenerbahçe'ye dört gol attı. Karagümrük çok iyi bir takım mı? Hayır, çok iyi bir takım değil. Beşiktaş'ın yapamadığını yaptı. Beşiktaş Fenerbahçe maçında Beşiktaş altı yedi kere ofsayta düştü ya. Karagümrük düşmedi.
Zaten hücumda hızlı adamları olan takımlara karşı Fenerbahçe'nin kesinlikle bir formül üretmesi lazım. İşte bu Karagümrük maçı Allah'tan kazandı Fenerbahçe de bence bir uyarı. Jesus bundan mutlaka ders alacaktır diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın değerlendiremediğini Karabük değerlendirdi. Ama sonuç itibariyle Fenerbahçe yediğinden bir fazlasını attığı sürece tabii sorun yok. Valencia'yı almayanı döverler yine. Bu hafta deplasmanda da olsa döverler. Kale defansa kesinlikle girmiyorum. Orta sahadan da gerçi son maçlarda oynatmıyor ama içimden bir ses, ben bu maçta Rossi'nin ilk on bir başlayacağını düşünüyorum. Belki genel klasman kadroma koymam ama Rossi'yi sürpriz kadrolara konulabilir diye düşünüyorum. Ee, Kahin'de de Fenerbahçe diyorum. Ha, ufacık iki çift, özür dilerim.
Evet abi.
İki çift de şu statta Altay'ı ıslıklayan taraftarlara iki sözüm olsun. Hiçbir futbolcu ıslıklayarak kazanılmaz. Herkes aklını başına alsın diyorum.
Sosyal ligciler olarak biz bile ıslıklamıyorsak Altay'ı kimsenin ıslıklamaya hakkı yok. <laughs> Adam kalesini almış, dört gol yemiş.
A- aynen aynen hiç
Biz bile bir şey demiyoruz.
hiç sorma ya.
O yüzden evet arkadaşlar, e, o konuda e, sana destek veriyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. E, Rossi dedin, beni can evimden vurdun. E, çünkü ben bu maçta Valencia Banko e, orta saha arıyorum. Ya Pedro'nun oynamayacağını düşünüyorum. Pedro artık şu an hazır değil. Artık değil de şu an daha hazır değil. Büyük ihtimalle Batshuayi'yi atacaktır Valencia'nın yanına e, ileriye. E, orta sahadan ama işte Rossi'yi ben görmek istiyorum. Yani İrfan Can'ı değil de ben Rossi'yi görmek istiyorum. İnşallah Rossi'yi görürsem Rossi benim kadromda olacak. Ankara Gücü gol atar mı Fenerbahçe'ye? Atabilir bence. Ee, Fenerbahçe'nin gol yeme ihtimali yüksek. Ama yine de yani Gustavo hava top, toplarında hakim. Ee, Ankara Gücü'nün defans oyuncuları da çok kısa boylu değil. bir doksan boyu, bir doksan dört boyunda falan. Muhammed Mutlu'nun kulağı çınlasın. Burada selam olsun. Onunla bu muhabbeti yapmıştık. Ee, ama yine de Gustavo duran toplarda etkili olabilir. Fenerbahçe gol yese de ben Gustavo'yu alma ihtimalim var diye düşünüyorum. Şimdi abicim, e, Karahasan hazır mı?
Önce teknik direktörü söyleyeyim Mustafa. Jorge Jesus hem deplasman avantajıyla hem de ben farklı kazanabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin açıkçası. Kalede Sehic, defansta yine Konya'dan Guilherme, orta sahada Beşiktaş'tan N'Koudou, forvette de Valencia Fenerbahçe.
Evet abi. Ya ben de Başakşehir, <laughs> Emre Belözoğlu olabilir. Deplasmandan da e, galip gelecek takım bakıyorum. Belki Galatasaray, e, bir de Fenerbahçe var. Yani ev sahibinden seçersem şu an Başakşehir tarafındayım. Emre Belözoğlu'nu seçeceğim büyük ihtimalle ama son anda iki puana mı gitsem dersem e, Galatasaray'dan Okan Buruk, e, Fenerbahçe'den de Jorge Jesus diyorum. E, Karaası'nı ve kaptanlarını alalım abi.
Ha, kaptan e, Karas'ı söyledim ben zaten.
Pardon.
E, kaptan Forvet'te Valencia ile e, şey Weghorst yedeklenebilir diye düşünüyorum. E, orta sahadan da N'Koudou'yla ben hala içimden Hacı Ahmetoviç'i geçiriyorum biliyor musun? Ben onu kadroma koyacağım.
Hadi bakalım. Ben de koyacağım bir kadroma. Söz, bir kadroma koyacağım.
Genel klasmana koyma bak. Ondan sonra sıkıntı olmaz.
<laughs> Yok abi, senin canın sağ olsun.
Eyvallah sağ ol. Eyvallah.
Abi benim de kaptan adayım Valencia. Yani şu an en net kaptan adayım. Yedeği hakkında birkaç seçeneğim var. Yani Icardi olabilir, Muhammed Demir olabilir. İkisi de çok fazla içime sinmese de, sinmese de. Ee, Başakşehir'in forvetini bilirsem o olabilir. Yani şu anda oralardayım ama en net olan Valencia. Valencia gene bu hafta e, doğal kaptan adaylarından biridir diyorum.
Evet.
E, haftayı bitiriyorum. Senin ilave etmek istediğin bir şey var mı abi?
Perşembe günü Avrupa Kupası maçları var. Kadroları arkadaşlarımız takip etsinler. Özellikle Başakşehir'in İstanbulspor karşısındaki ilk on birini oradan birazcık çözmeye çalışacağız. Ne diyelim herkese Allah önce doğru oyuncuları özellikle Başakşehir'den bulmayı nasip etsin. Herkese bol puanlar.
İyi puanlı haftalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.